Evet arkadaşlar, bakın birinci dilimi beraber ördük. 2 ve 3'ü beraber ördük. 4 ve 5'i birlikte sizler örüyorsunuz. Ben de örüyorum. Geliyoruz, buluşuyoruz dedik ve buluştuk. 6. dilimdeyiz. 6. dilimi şöyle geriye doğru bakıyoruz dediğim gibi. 1, 2 ve 3. 3 sıra boş örmüşüz. Boş derken yani ana renkli örmüşüz arkadaşlar. Şöyle devam ediyorum. 2, 3, 4, 5. Bu şekilde 7 ilmek ördüm. Geri dönüyorum. Şimdi 9 ilmek örüp geri döneceğim. Bu sıramızda da 11 ilmek örüyoruz arkadaşlar. 9, 10 ve 11. Geri dönüyorum. Şimdi geriye bakıyoruz. Bakıyoruz. 2, 4, 6, 8 ve 9. 9 ilmek krem örüyorum. 9 ilmek krem örüyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. 9 ilmek krem ördüm. Hemen pembe ipimi aldım. 2 ilmek pembe, 2 ilmek, son 2 ilmek bakın. Krem, geri dönüyorum. Buradan itibaren modelimiz başladı. 4. sırasında, 6. dilimimizin 4. sırasında modelimizi başlattık arkadaşlar. Bu şekilde tek tek geri döndüm. Devam ediyorum. Şimdi yine geri bakıyoruz. Bakın 2, 4, 6, 8. 8 ilmek krem, 7 ve 8. 1 pembe, 2 krem, 1 pembe. Pembe diyorum artık, gül kurusu aslında arkadaşlar da. Onu da belirteyim. 3 krem. Bakın geri dönüyorum.
Tekrardan yine 8 ilmek krem, 1 ilmek pembe, 2 ilmek şöyle krem, 1 ilmek pembe, son 5 ilmek krem. Bu şekilde geri dönüyorum. Tekrardan 8 böyle 8 ilmek krem, bir pembe ördüm, 2 ilmek krem, şöyle bir pembe, kalan 7 ilmeğimiz krem. Sola da dönüyoruz aynı zamanda arkadaşlar. Geri dönüyorum. Tekrardan yine aynı şekilde 8 ilmek krem, 1 ilmek pembe, 3 ilmek şöyle 1, 2 ve 3 ilmek krem, 3 ilmek pembe, kalan 6 ilmeğim, bakın 1, 2, 3, 4, sonda 2 ilmeğim var. 5 ve 6. Son 6 ilmeğimizde krem ördüm. Geri dönüyorum.
Bu şekilde 6. dilimimizin son sırasında ve toplamındayız artık arkadaşlar. 8 ilmek krem örüyorum. Şöyle bir ilmek pembe, 6 ilmek krem rengi örüyorum. Bir ilmek pembe. Bu şekilde son toplama geçiyoruz artık. Son toplamındayız. Bütün ilmeklerimiz krem olacak. Şöyle 5 ilmeğimizi ördüm. 6 ve 7. Bu şekilde 7 ilmeğimizi de ördük. Geri dönüyorum arkadaşlar. Döndüm arkadaşlar ben. Yine aynı şekilde 8 ilmek krem örüyorum. 8 ilmek krem, 1 ilmek pembe, 6 ilmek krem. İpimi de alttan gizliyorum. 6 ilmek de krem, 1 ilmek pembe. Kalan bütün ilmeklerimiz bakın 1, 2, 3, 7 ilmeğimiz var zaten. 4, 5, 6 ve 7. Şöyle 7 ilmeğimde kremi ördüm. Geri dönüyorum. Bu şekilde burnunu da tamamladık arkadaşlar. Sol tarafa geçtik artık. Onu da belirteyim. Tek tek geri dönüyoruz.
Devam ediyorum. Şöyle bakıyorum, 8 ilmek yine arkadaşlar. 8 ilmek krem. 1 2 3 4 5 6 ve 7. Şöyle pembemizi de biraz sıkalım. Çünkü ayrı oldu. 7 ilmek pembe ördüm. Kalan 8 ilmeğimiz krem. Bu şekilde kalbimiz de bitti. Aynı zamanda sol tarafın ilk kalbini birlikte ördük arkadaşlar. Geri dönüyorum. Dediğim gibi aslında çok kolay. Çünkü yeni başlayanlar için birebir bir model. Açıkçası onu söyleyebilirim. Yeni başlayanlar için çok iyi bir model. Bu şekilde tek tek geri döndüm. Şöyle tekrar göstereyim. Bakın. Şimdi geriye doğru bakıyoruz demiştim. Burayı bitirdik. Şimdi bir sıra ana rengimiz olan krem öreceğiz. Daha sonrasında 1, 2 ve 3 tane kalbimiz var kalan. O kalplerimizi de örelim arkadaşlar. Kapatmada buluşalım. Arkadaşlar bakın ben ördüm geldim. Biraz da kendimi kaptırdım. Bitirmişim hatta. Ama şöyle kapatmayı da göstereyim. Sona kadar bu şekilde kapatıyoruz. Bu şekilde 23 ilmeği kapatalım arkadaşlar. Taban ve topuğa geçelim. Evet bakın tamamen bitirdik geldik. Oldukça da güzel ve sade şık bir patik olacak. Şöyle sabitledim ipimi arkadaşlar. Tığımdan çıkarıyorum. Tam ortasını buluyoruz. Şöyle tam ortası burası oluyor. 1 2, 3, şöyle tekrardan bakayım. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5. yerden ilmeğimi şöyle sabitledim. Devam ediyorum. 2, 3, 4, şöyle 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11. 11 ilmek çıkardım. İlk iki ilmeğimi birlikte ördüm. 10 ilmeğe düşürdüm. Ben 10 ilmek üzerinden örüyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Şöyle arttırma, bir ilmek arttırma yapmak isteyenler, ben 10 ilmekle küçük oluyor diyenler, kanalımda zaten taban topuk anlatım diyerek ayrı bir video bulunmaktadır. Oradan zaten arttırmayı tekrardan 11 ilmekle nasıl örülür o gösteriyorum. Oradan izleyebilirsiniz. Linkini de bu videonun altına bırakacağım. Bu şekilde yorumuna bırakacağım, pardon. Sabitledim ipimi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, şöyle 10. Buradan alıyorum. Bakın öndeki ilmekle birlikte ikisini bir çektim. Yine 10 ilmek üzerinden bu şekilde tek tek devam ediyorum. Tığımı bakın alttan çekerek sabitliyorum arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, şöyle ikisini bir, 10. Bu şekilde yine 10 ilmek üzerinden devam ediyorum. Şöyle 10 oldu. Tabanımızı tamamen 10 ilmek üzerinden arkadaşlar, dediğim gibi bütün tabanı böyle 10 ilmek üzerinden, bakın çıktı zaten. 10 ilmek üzerinden bu şekilde örelim. Nereye kadar örüyoruz? Şuraya kadar örelim, buluşalım. Arkadaşlar bakın ben ipimi sabitledim. Şöyle.
Topuğa da geçiyoruz. 2, 3, 4, 5, 6. Yine 10 ilmek üzerinden 8, 9 ve 10. Şöyle taban gibi örüyoruz. Hiçbir farkımız yok. Bu şekilde topumuzu çıkıyoruz. Arkadaşlar sizler örün, ben de öreyim. Son 5 ilmek kalana kadar örelim. Buluşalım. Arkadaşlar son 5 ilmek kalana kadar ördüm geldim. Şimdi topumuzu daraltmaya geçtik. 10 ilmeğimiz vardı. Bu şekilde bakın 4, 5, 6, son 2 ilmek kaldı. İkisi, 3 ilmek kaldı. İkisini bir alıyorum. 7 ve 8. Bir ilmek örüyoruz. Öndeki 2 ilmeği birlikte ördük. Daha sonra arada olan 1, 2, 3, 4 ilmeği düz ördük. Son 3 ilmek kaldı. Son 3 ilmeğimizde şöyle bakıyoruz arkadaşlar. Bakın ikisini bir aldım. Şimdi şöyle bu şekilde de son ilmeğimi de almış oldum. Geri dönüyorum. Tekrardan bakın böyle yine daraltmaya geçtim. 3, 4, ikisini bir alıyorum. 5 ve 6. Bu şekilde 6 ilmeği düşürdüm. Geri dönüyorum. 2 ilmeği birlikte alıyorum. 4 ilmeğe düşüreceğiz arkadaşlar. Yine 2 ilmeği birlikte aldım. 3 oldu. Son ilmeğimi de örüyorum. 4. Bu şekilde 4 ilmek oldu. Bu ilmeğimizi düz örüyorum. Yani kesme yapmıyoruz artık. 4 ilmeğin 4'ünü öreceğim. 1, 2, 3 ve 4.
Şöyle bu şekilde geri dönüyorum. Buradan da bakın önden alıyorum. Buradan şöyle kapatma işlemiyle 2 3 ve 4. 4 ilmeğimi de kapattım. Bakın şuradan da şöyle bir kaydırma tekniği yaptım. Hemen koyu ipimizi alıyoruz arkadaşlar. Şöyle öncelikle ipimi bir sabitliyorum. Daha sonrasında şurada gördüğünüz gibi son kaydırma yaptım. İlmeğin içinden şöyle geçirdim. 1 arada da gizleyeyim. Şöyle gizliye gizliye sık iğnemizi yapalım. Bu şekilde görüyorsunuz. Tekrardan bütün etrafı böyle sık iğne yapalım arkadaşlar. Bütün etrafı yapalım. Şurada buluşalım. Evet, ben bitirdim. Şöyle kaydırma tekniğimizi de yapıyoruz. 1 2 sabitleme yaptım. Hemen ipimi kestim. Krem ipimizi devam ediyorum arkadaşlar. Böyle bu şekilde bakın şuraya battım. Arkadaki ipimi biraz sabitlemedim. Bu şekilde ipimi sabitledim. 1 2 3. Bakın kenardan şöyle ikisini bir aldım. Tekrar bir boş bırakıyorum. 1 2 3. Kenarlardan Bir boş sık iğne bıraktım, ikinciye battım. 1 2 3. Şöyle kenarlardan battım. Bir boş diğer ilmekten şöyle kenardan arkadaşlar bakın 1 2 3 böyle içinden almıyorum. Önce öndeki tek kenara, sonra arkasındaki kenara alıp bu şekilde yapıyorum. Onu da dikkat ederseniz zaten görünüyor. Bu şekilde bütün etrafı tamamlayalım. Buluşalım. Evet arkadaşlar, patiğimiz bitti. Bu şekilde bakın. Oldukça da şık ve güzel oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Başka bir tasarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.